Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab Resulullah, meded ya meşayihina. Destur ve maşallah fazla saşa Muhammed al-Hakkani meded. Tarikatuna sahbe vel hayr fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dine indellahil İslam. Din Allah indinde İslam'dır. Bütün peygamberler İslam dininin, İslam dini üzerinedir. Allah'ın dini İslam'dır. Ondan başka din yoktur. Dinler arası diyalog diyorlar. Öyle bir şey yok. Dinler yok. Din bir, o e, Adem Aleyhisselam'dan şey, biz, Peygamber Efendimiz'e kadar İslam dinidir. O İslam dininde ne emrettiyse onu şeriatta, tarikatta emrediyor. Tarikat, şeriat birdir zaten. Değişik değil. İslam'dır. İslam'ı gösteren yollardır onlar. O yol ki Peygamber Efendimiz'in yoludur. E, tabi ona onun karşısında da e, şeytanın dinler var. Din diye geçinenler var. O din, şeytanın istediğini yapanlar Allah'a Azze ve Celle tapmayın, gelin başka şeylere tapıp e, insanları yoldan çıkaran çok insan var. Bu şimdiki zamanda da çok var. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da vardı. Yalancı peygamberler çıktı o vakit. Kaç tane çıktı? Hepsi e, tükendi gitti, geberdi gitti daha doğrusu. Peygamber Efendimiz'in mucizeleri var. Kur'an en büyük mucizesi. Öteki mucizeler de çok var. E, su çıkardı Hazreti Ali'nin gözünü e, e, tükürüp onu iyileştirdi. E, başka bir sahabenin savaşta gözü çıkmıştı. Onu yerine koyup e, yerine gene e, gözü sağlam olarak e, şey yaptı. Mucizeler çok Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yalancı peygamberlerin de ters mucizesi oluyordu. Ters. Müseyleme Kezzap, yalancı Müseyleme demek.
E, o adamın biri gözü ağrıyormuş, gelmiş gözüne tükürmüş, iki gözü de kör olmuş adamın. Su, kuyuda az su varmış, ona tükürmüş. <laughs> Büsbütün kurumuş, kalmamış bir şey. Böyle Allah rezil ediyor onları. Gene de e, e, akılsız insanlar peşlerinden giden çok oluyor. O kadar çok ki son e, Müseyleme'nin olduğu kalede doksan bin yani kafir oldu artık onlar, çünkü Müseyleme'yle beraber dinden çıkmışlar. Onunla beraber geberip gittiler. O kadar şey, yani insanlar yoldan çıkıyor, ne yaptıklarını bilmiyor, kendilerini helak ediyorlar. Bu Peygamber Efendimiz zamanından doğru, şimdiye kadar aynı şekilde gidiyor. Her taraf yeni yeni bir şeyler, her gün birisini duyuyorsun. Ufağı da var, büyüğü de var. Dinimiz, tarikatımız belli. Bizim yolumuz hak, şeriat, Kur'an, sünnet üzerine olan, Peygamber Efendimiz'e bağlı olan yoldur. Onun dışına çıkan bizim tarikatta makbul değil, kabul kabul etmeyiz. Bizim adımıza da bazen e, izin aldık deyip de e, başka yollara saptıran insanlar çıkıyor. Onlar da bizden alakası olmuyor. E, bizim icazet verdiğimiz vakit bizim icazette yazıyor ki tarikat, şeriat yolunda olan olarak izin verdik, bunu yapsınlar diye. Bunun dışına çıkanların icazetini de iptal olmuş oluyor. Onların e, onlarla bir alakamız yok. Onların şeye Allah'tan korksunlar diye e, nasihat ederiz. E, dün de bir yeni bir daha beteri deccallar çıkacak dedi Peygamberimiz son ahir zamanda. Büyük var, en büyükleri en son çıkacak ama çok deccal çıkacak arada. İşte bu, bu Orta Asya tarafında bir fitne var. Herifin biri çıkmış. Ee, acayip acayip şeyler yapıyor, sapıklık yapıyor. Ne kadar pislik, kötülük varsa yapıyor. Bir de işte ben şey, şeyhten iznim var diye şey yapmış. Öyle bir izin izin yok.
Sapıklığa izin yok. E, şeriata muhalefet olan şeylere de izin vermiyoruz. Onları ihvanlar kim varsa bunu da yayınlasınlar ki, çünkü bir de şeytan onları ihvan şey yolda olanlara musallat ediyor ki sizi yükselteceğiz, sizi makamınız yükselecek. Bin dolar verin sizi yükseltelim adamlara. Ondan sonra her türlü pisliği yaptırıyorlar. Bir de e, yoldan da çıkıyor. O vakit bütün belalar üstlerine geliyor. Ne e, cin kalıyor, ne bir şey kalıyor. Gelmedik üstüne. Deli, delilik, cinlik. Her şey gelebiliyor. Onun için dikkat edin. Sakın bu insanlardan sakının. Ee, bir e, şüphe ettiğiniz şeyler varsa muhakkak sorun. İhvanlar var. Şeyler, e, her tarafa yetişeceğiniz. Şimdi bu makineler var. Her türlü pisliği yayan bunlar. Gene de e, iyilik içinde bunları kullanabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Her taraftan cevabınızı alırsınız. Bu doğru mudur, değil midir diye. Mesela biz bu, bu adam bize böyle söylüyor, bunu yapın diyor. Bu bizim aklımıza yatmadı bu şey diyor. Nasıl oluyor? E tabi yatmaz, yatmaz. Normal insanın aklına yatmaz yaptıkları şeyleri. Onun için dikkat etmek lazım. Her zaman da bu yalancı müseylemeler var çok. Deccallar çok. Onlara dikkat edin. Sakın e, e, makamım yükselecek diye e, cehenneme e, gitmeyin. Çünkü onların yaptığı doğrudan dinden çıkarmak, imandan çıkarmaktır. Allah muhafaza etsin. Bu, bu videoda en çok bu Orta Asya tarafındaki garipler, onlar dinem e, susamış. Bunlar da e, din zannedip de, yani İslam zannedip onların peşine gidiyorlar. Onlara aldanmayın, onlara sakın. Zaten insanların suratından belli olur. Meymenet yok. Allah meshetmiş onu, Mesih Deccal derler. Tam öyle olmuşlar onlar. Yüzleri, suratları birbirine karışmış. Allah muhafaza etsin. Allah şerrinden muhafaza etsin. Allah korusun Müslümanlar, insanları bundan şerrinden inşallah.